Merhaba, konumuz insülin direnci. İnsülin direncinden kendimizde ne zaman şüphelenmeliyiz? Tatlı krizleriniz varsa, yemek sonrası sanki fişiniz çekilmiş gibi kendinizi halsiz, yorgun, bitkin hissediyorsanız, acıktığınız zaman sebepsiz ani öfkelenmeleriniz varsa ya da acıktığınız zaman kendinizi halsiz, yorgun, el ayak titremesi şeklinde hisseder şekilde buluyorsanız, konsantrasyon güçlüğünüz varsa, zaman zaman sebepsiz baş ağrılarınız varsa insülin direnciniz olabilir. Bel çevrenizi ölçün. Bel çevresi ölçümünde erkeklerde 94 santimin üzerinde, kadınlarda da 80 santimin üzerinde bir rakam varsa yine insülin direncinden şüphelenmeliyiz. Bunun yanı sıra bel kalça oranı, belin kalça oranı erkeklerde 0,90'ın üzerinde, kadınlarda da 0,85 üzerinde ise yine insülin direncinden şüphelenilmelidir. Et beni dediğimiz fibroepitelyal polipler insülin direnci bulgusudur. Mutlaka değerlendirilmelidir. Akantozis nigricans dediğimiz özellikle ense, koltuk altı, kasıklarda var olan cilt koyulaşması yine insülin direnci bulgusudur. Değerlendirilmelidir. Açlık şekeri, açlık insülini mutlaka ölçülmelidir. Bir sonraki videomda insülin direnci ile ilgili rakamlar olacak. İzlemenizi öneririm. Teşekkür ederim.